Âl-i İmran suresinin ilk ayetinin ve ikinci ayetin okunuşu. Dikkat etmemiz gerekiyor. Elif derken herhangi bir tecvid kuralı yok. Sadece elif diye okuyoruz. Lam'dan mim harfine geçerken burada meddi lazım harfi musakkal var. Çünkü lam'dan mime geçiş telaffuzda zorluk meydana getirir. Elif, lam, mim. Mim'de de harfi muhaffef vardır. Çünkü mim telaffuzda kolaylıktır. Yanında şeddeli herhangi bir işlem yapmadığımız için mim harfi muhaffef olarak okunur. Yani hafiftir, telaffuzu zor değildir. Tekrar okuyalım. Elif, lam, mim. Bu ayette mutlaka bir tavır, bir vurgu yapılması gerekir. Çünkü Allah'ın tekliğini, Allah'ın hay ve kayyum olduğunu ifade ediyor. Sesi yukarıdan, bir perde yukarıdan okuyabiliriz. Hatta bu ayetin ismi azam olduğu, yani bu ayeti okuduktan sonra yapılan duaların kabul olduğu, bu ayeti kendimize virt edinmemiz gerektiği söylenir. Bazı dua kitaplarında yazar. Çünkü 3 yerde sanıyorum var. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bu özel bir ayettir. Bunu sık sık okumak gerekir. Allahu la. Bakın sesi ne yapıyoruz? Yukarıdan. Tabi burada vakıf yapmak uygun değil. Çünkü Allah değildir anlamda, olumsuz anlamda kullanılıyor. Burada vakıf yapılmaz. İlahe illahu'ya kadar durmadan okumamız gerekiyor. Allahu la ilahe illahu. Burada da la demiş. Yani durmadan sonraki ayetle vaslederek okumak, sonraki cümleyle vaslederek okumak gerekir. La kelimesinde la'da biraz böyle name yaparak, biraz uzatarak durmamız gerekir. Dikkat çekmek amacıyla özellikle. Allah derken lafzatullah'ın lamı da çok kalın. La diye iyice kalınlaştıracağız. Allah lafzının evvelindeki harfin harekesi meftuhsa, yani üstün hareke ise lafzatullah tazim için kalın okunur. Allahu la ilahe. Hemzede vurgu yapıyoruz. La ilahe demiyoruz. İ de sesi bir perde yukarıya. Allahu la ilahe illa. Yine sesi illanın hemzesinde de bir perde yukarıdan okuyoruz. Allahu la İlahe illa huvel hayyul kayyum. Huvel derken lamda da sarsma yapmıyoruz. İlla huvel hayyul kayyum. A derken ağzımızı lütfen tam olarak açalım. A sesi fetha seslerinde, kaf harfinde ses daha net çıkması için ağzımızın içinde o tefhim dediğimiz kalınlığın dağılması için ağzımızın tam olarak açılması gerekiyor. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Mimi de bir miktar tutuyoruz. Son olarak okuyalım. Bismillah. Elif, Lam, Mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.